1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Hepinize merhaba arkadaşlar, Fake kanala hoş geldiniz. Bugün sizlere iki tane şey göstereceğim YouTube'la alakalı. Birincisi YouTube'da videolarınıza şu şekilde logo nasıl eklenir, yani hani abonenizi arttırmak için şunu eklemeyi göstereceğim birincisi. İkincisi de YouTube'da videolarınızın izlenmesini arttırmak için şu etiket kısmını nasıl yapacağınızı, yani nasıl arttıracağınızı şununla arttırıyorsunuz. Bunu nasıl yapacağınızı göstereceğim. Birincisi şununla başlayalım. Şimdi öncelikle şuradan kanalıma giriyorsunuz. Gerçi ben direkt şuradan içerik stüdyosuna gireceğim. Buradan kanal kısmına girip buradan marka bilinci oluşturmaya giriyorsunuz. Sonra böyle bir yer gelecek karşınıza. Bunu tüm video yapıyorsunuz arkadaşlar. Görüntüleme zamanını. Ondan sonra sizde burada bir seçme seçeneği olacak. Ben daha önceden yaptığım için güncelle diyor. Buradan seçip masa üstündeki olan fotoğrafı seçip kaydet yapacaksınız. Bu da tüm video olacak. Bundan sonra tüm videolarınızda bu kendisi otomatik olarak olmuş olacak. Sonra videonuzun etiket kısmına geçelim. Mesela ben bir video attım. Minecraft Skywars. Sonra arama tuşuna basıyorum. Minecraft Skywars ile ilgili YouTube'da en son aranan, en çok aranan şeyleri burada sizin için sıralıyor. Bunları böyle kopyalayarak ne kadar isterseniz. Bu 8'leri sonradan silebilirsiniz kendiniz. Bunları ne kadar isterseniz kopyalayarak videonuzun altına etiket yazarak etiketin altına yapıştırabilirsiniz. Böylece bunlardan herhangi birini arayan kişi aradığı zaman sizin videonuz da çıkmış olacak ve böylece izlenme sayınızı daha çok arttırmış olacaksınız. Evet, söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.